E, bu bugünkü kısa videoda e, patolojiden bahsedeceğiz. E, bildiğiniz gibi organlarımız var. Organlar dokulardan e, oluşuyor. Dokular da hücrelerden oluşuyor. E, patolojide e, biz hücreleri, dokuları ve organları inceleyerek hastalıklara tanı koymaya çalışıyoruz. E, bu hastalıkların tanısını e, koymak üzere e, çok çeşitli elimizde araçlar var. E, örneğin boyalarımız var çeşitli, e, moleküler incelemelerimiz var. E, bu testlerin de yardımıyla e, patolojide e, doğru tanıya ulaşmaya çalışıyoruz. altı yıllık tıp fakültesi eğitiminin ardından e, tıpta uzmanlık sınavı sınavına giren e, doktorlar e, başarılı olduğu takdirde e, patoloji asistanlığına başvurabiliyorlar. Ve en az dört senelik patoloji eğitiminin ardından e, patoloji uzmanı e, olunuyor. E, patoloji uzmanı e, bütün organların hem normal e, yani organ, doku ve hücrelerin normalini hem de anormalini e, bilmek durumunda. E, ve e, bu şekilde biz e, normalden sapmış e, görünümleri e, hem e, makroskopi dediğimiz büyük ölçekte bir organa baktığımızda o hastalığı gözümüzle değerlendiriyoruz ve e, o organdan parçalar alıyoruz. Ardından da aldığımız parçalar e, çeşitli işte kesitler yapılarak, e, boyanarak önümüze e, cam ya da lam e, diye adlandırdığımız e, materyaller e, gelerek bunu mikroskop altında değerlendiriyoruz genel olarak. Ve e, mikroskopta da e, hücresel değişiklikleri e, değerlendirerek e, tanıya ulaşıyoruz. E, bu süreç bazen e, biraz uzun olabiliyor çünkü e, bahsettiğim gibi e, doğru tanıya ulaşmak e, doğru tedavinin en önemli basamağı. E, bu yüzden de e, doğru tanıya ulaşmada elimizdeki araçların hepsini kullanmaya çalışıyoruz. Bir de sitoloji dediğimiz patolojinin bir e, yan dalı var. E, sitopatoloji olarak adlandırıyoruz. E, sito hücre demek, loji de bilim demek. Yani tamamen hücresel düzeyde e, belli bir tanıya ulaşmaya çalışıyoruz. Bu da minimal e, invazif, yani e, bir iğne yardımıyla örneğin e, bir tiroidden, memeden e, gibi organlardan örnekler alınarak e, veya sıvılar alınarak vücudumuzda e, Biriken hastalık sebebiyle bu sıvıları e, alınarak e, bunları inceleyen e, dalımız sitopatoloji dalı. E, bu da hız, daha hızlı aslında sonuç vermemize imkan tanıyor. E, ama daha genel bir tanı veriyoruz. Örneğin kötü huylu, iyi huylu gibi çok böyle özgün şeyler, yani o hastalığı tam olarak dört dörtlük tarifleyecek şeyler sitopatolojide söylememiz daha zor oluyor. Patoloji e, aslında e, vücudumuzdan çıkan tüm organ, doku, dokular e, bir şekilde sıvılar, sıvıları inceliyor. Ama bazı hastalıklar daha sık görülüyor toplumda. E, bazıları daha nadir görülüyor. E, örneğin e, tümörel hastalıklar aslında bizim başta e, yani kötü huylu, iyi huylu fark etmez. E, bunlar başlıca aslında inceleme alanımız. E, çünkü bu noktada yani hastayı gerçekten tedirgin eden şeyler bunlar olduğu için e, daha çok bize e, bunlar, e, bu dokular, organlar, hücreler, hücresel ince sıvılar e, vesaire incelemeye geliyor. E, ama toplumda sık görülen örneğin meme kanseri, kolon kanseri e, gibi hastalıklar e, mesela çok fazla gelir e, incelemek üzere. E, onun dışında e, sıvı örnekleri de yine çok gelebilir. Tarama amacıyla e, mesela pap smear örnekleri, bu uterusun rahim ağzı kanserini e, öncesinde e, tespit edebilmek için, erken dönemde değişiklikleri yakalayabilmek için mesela pap smear dediğimiz örnekler de bize fazlaca gelir. E, genel olarak bu şekilde ama nadir hastalıklar, örneğin beyin tümörleri nadirdir. Kemik tümörleri, kas tümörleri gibi böyle e, organlardan kaynaklanan tümörler nadirdir. Bunlardan çok nadir gelir ve e, çok özel bazı ihtisas alanlarıdır bunlar. Patolojinin daha yan e, dalları diyebiliriz.